Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem çiftlerinden olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Evli olan çiftimiz dergi için kamera karşısına geçip mükemmel pozlar verdiler. Arkadaşlar, işte o pozları sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.